Valorant'ta neden bu kadar hile arttı? beş yüz defa görmüşsünüzdür şimdi. Onlardan birini daha göreceğiz. Niye bu kadar arttı? Riot bu konuyla ilgili ne yapıyor? Muhtemelen masasında oturmuş otuz bir.
Jet hile misin diye.
Amına koyayım.
Direkt hile misin lan Mehmet Ali?
Ben bir dakika geleceğim oyundan koptum biraz.
Ha, yazdım.
Oha oğlum. Karşı jet kesin hile.
Ne?
Karşı jet kesin hile.
Niye?
Ya da hile değil ama çok güzel oynuyor. Bak jet, bak jet'in vuruşa bak. İzle. Reyna hanginiz?
Ayakta kalan son.
Bu vuruşu görüyor musun?
Oha. Net hile bu arada. Hile hile. Net hile. Yok böyle bir şey. Senin vuruşundan belliydi amına koyayım. Q'ye atıp geliyordu.
Bak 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 bak.
Bak bak. Hile hile.
Başlangıcında düştü.
Yok böyle bir şey.
Ne görecek? Ayakta kalan
Bak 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 bak.
Amına koyayım.
Ne oldu lan? Niye çıktın?
Lan çıkmadım oğlum, bir şeye bakıyordum da tadım.
Şunu sürekli şey yapsanıza, replesenize. Ondan
Orospu çocuğu.
Sonra şey mi yapsak?
Aha hileyi nasıl sikeriz? Hileyi nasıl sikeriz? Gel pus bakayım, hepiniz şuraya pusun.
Yo, yo. Lan saçmalama, alamayız zaten de.
Yo yo şu köşeye geçsene bir dakika, dur, deneyelim.
Arka arkaya durmayın da kafaya.
Deneyelim. Deneyelim bak, tam ben burada duruyorum. Saklanın köşeye saklanın, adam geçince tak tak indirin. Eğer görme hilesi yoksa görmez.
Var oğlum adamda görme.
Tamam tamam şöyle bekleyin. Görmüyordur oğlum bu arada. Bak bekliyor bekliyor.
Aa görmüyor görmüyor, kördü. Ama biliyor biliyor, net biliyor yerimizi.
Çok yavaş. Bomba!
Bekliyor. Sana geliyor bak.
Ama kanka bekliyor bekliyor.
Buraya bak ya.
Bak bak Kanka.
Birisi tek yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok böyle bir şey.
Ya
Bunun ekran kaydını alıp Twitter'a atsana ya. Şurada arda arda dursak silahları satsanız. Bir tak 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 vursa bizi.
Tamam.
Arka arkaya duralım ya. Arka arkaya.
Olur, o da olur. Heh. Şöyle bir duralım bak. Sen oyna. <laughs> Sen oyna sen oyna.
Ayakta kalan
Ananı Yok böyle şey.
Allah Allah. Allah Allah.
Muharrem İnce.
Oha.
Bak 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 vuruşu kes ananı.
E S hilesi de açmış ya.
Yok, Spike saldıran başlangıcında düştü.
Çıkma çıkma çıkma, arkalayacağım ben.
O dinle döne döne gidiyor tam lan, hatırladın mı Bind'da?
Bu. Bak döne döne gelir şimdi. Gelince bak bak bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim yerimi biliyor değil mi?
Döne döne geliyor. Eee mal.
Biri indi. Bomba dostum yolda.
Lan nereden buldu acaba hile?
Bomba!
Durun arkadaşlar, ben hile buldurup geliyorum, bekleyin.
Baba.
Rengarenk.
Öldü lan. <laughs>
Salak orospu çocuğu. Bir defa öldüreceğiz bu.
Dur bir bela atayım da.
Patrick!
Atarsın bu arada. Mal amına koyayım diğerlere.
Bir düşman kaldı.
Mala bak oğlum, bunlar taşak mı geçiyor ya?
Oh dört. Çanta yolda.
Lan arkamda ne var? Helal lan arkadaş.
Hepiniz gelin. Bütün dünya geldi.
Beklersek aslında alırız ha maçı.
Hile ve
Ayakta
Kaldın mı lan?
Bomba!
Dur. Gel gel gel, aynı anda aynı anda gel.
Ben hayatın sillesini yemiş ve üzerine e, tepiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından
üç, iki, bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
yerde tekmelenmiş bir insanım ve
Anasını sikeyim.
Al.
hayatı şikayet ediyorum.